Selamünaleyküm arkadaşlar, günaydın. Günlerden cumartesi iki bin yirmi bir dördüncü ayın yirmi dördü. Herkül'ü çıkarttık. Biraz spor yapsın. Kafeste sıkılıyorlar. Gel. Hay, maşallah. Aslan aslan. Şöyle güneş değiyor. Köpeğin fiziği böyle olacak arkadaşlar. Her tarafıyla on numara bir hayvan. Kuyruk yapısı, ayakları. Bu köpeğin bir tarafı kangal, bir tarafı yine malaklı. Çin'e giden Dragon'un kardeşinden olma. Ay, oğluma benim ha. Maşallah. Aslan aslan. Kangal dedin ki arkadaşlar bu tarz olması lazım. Koyuna gidecek köpek çok güçlü olması lazım. Pratik olması lazım. Büyük olması lazım. Ay. Gel, gel, gel. Oradan bir koku aldı. Aslanıma verin be. Gel. Hani neredeymiş? Hadi. Ha oğluma ben. Traktör müsün maşallah. <clears throat> İnşallah bu sene bunun yavrularını alacağız arkadaşlar. Bir dişiye çektik. Hamile şu anda. Bu tip köpekleri çekeceğiz ki üretelim. Güzel yavrular çıksın. Verdiğimiz yerde de büyürler. Irkını kanını sürdürmemiz lazım. Her zaman bu tarz hayvanlar çıkmıyor. Şimdi herkesin kendine göre sevdiği tarz var. Benim de sevdiğim tarz bu.
Böyle çıkarıyoruz bunu işte böyle. Arkadaşlar meraklı siz. Kendimiz stresimizi atıyoruz. Ne gördün, ne gördün? Hiç de gezmiyor yani, gezse daha iyi olacak. Daha da güzel olur. Bakımı da güzel olur ama şu virüsten dolayı ne yemek bulabiliyoruz ne tavuk kemiği bulabiliyoruz arkadaşlar. Yani şu pandemi bizi mahvetti. Zincir mi dolandı? Koçum benim be. Kartpostallık maşallah. Aferin sana, aferin. Aferin sana. Hani neredeymiş oğlum o benim? Neredeymiş aslanıma? Pişt, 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 pişt. Gel, gel. Zincir şeyin altına girdi. Yuvanın gel bak, gel. Gel çıkartalım gel. Gel bir gel. Durmuyorlar yuvayı. Yerinden oynatıyorlar böyle. Gel, gel buraya gel, gel, gel. Gel. Dur. Dur bak, dur. Gel, gel. Maşallah. Çok da kilo aldı namussuz. Heh. Şöyle bir ağzını da çekelim. Koçum benim be. Yani arkadaşlar bir metrede bir yakın bir hayvan. Öyle videoda göründüğü gibi değil, çok büyük bir hayvan. Maşallah. Hadi, hadi. Gel gidelim, gel. Gel bak, gel. Gel, gel, gel. Gel. Hey. Evet oğlum. Buydu işte poz. Hey. Pişt, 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 pişt. Allah'ım esirgesin.
Daha da güzel videolarını çekeceğiz inşallah. Böyle çıkartıp daha da on numara bir videolarını, resimlerini çekeceğiz arkadaşlar. Yani saatlerce bu hayvanı seyret yani. Öyle bir hayvan. Koçum benim ben. Havalarda ısındı artık. Bunlara güzel bakmamız lazım. Kenesine, bitine, piresine. Yattığı yer serin olması lazım. Büyük hayvanlar. Yaz geldiği zaman bunların parazitlerini arkadaşlar kesinlikle verin köpeklerin. Dektomas, Ivomec onlardan da yapın. beş ay altı ay bit pire gene üstüne gelmez. Yaz geldi mi bunları yer keneleri kulağına, boynuna girer, göremezsiniz. Orada büyür hayvanın. Onlar kanını emer. Ne yapar? Çaptan düşürür hayvanı. Ondan sonra köpek orayı kaşır. Kaşıdığı zaman da alerji olur. Alerji olduğu zaman da yara olur. Yara oldu mu sinek konar. Sinek de konduğu zaman ne yapıyor? Kurt atıyor. Onu da göremedin ölüme kadar gider. Yaz günü kurt çabuk köpeği sıkıntıya kor. Onu da üç gün beş gün farkına varamadığınız zaman yani köpek ölüme kadar gider. Yani çok öldürdük öyle, yani görmedik köpeği. Kulağının arkasından giriyor. Ondan sonra kuyruğunun oradan giriyor. Kuyruğunu alerji oluyor. Farkına varamıyoruz. Tek karnının içine kadar o da yani giriyorlar. O yüzden bunların ilacını, bitini, piresini, genesinin ilaçlarını yapacağız. Hey maşallah. Salını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Basarlarını, ön kollarını, bileklerini. Yani muazzam bir hayvan. Canlı görmek lazım. Gel bak, gel. Aferin sana, aferin oğluma.
Bir de yattığı yer ilaçlanacak. Bu hayvanların yattığı yer ilaçladığınız zaman zaten yerden geliyor kene, bit, pire. Önce yer ilaçlanır. Sonra da bunların iç dış parazitlerini böyle dördüncü, beşinci ay geldiği zaman e, yaptığınız zaman o ne, ne zamana kadar gider? Dördüncü, on ikinci ayı vurur. Yoksa sıkıntılı. Yani buradan biz <clears throat> YouTube'da paylaşıyoruz, atıyoruz arkadaşlar. Buradan da bu videolarımızı paylaşırsanız daha iyi olur. Çıkamadın oradan Herkül. Çıkamadın, oraya takıldı. Gel bakın gel. Gel çıkartayım şimdi seni, gel. Heh. Gel bakayım şöyle çekeyim ben. Heh. Gel hani oğlum, gel bak. Gel bak hani oğlum. Gel gel bak gel. Gel bak. Aslan aslan aslan. Koçum benim be, gel. Aferin sana. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Buradan zaman zaman anlatıyoruz işte köpeklerin bakımıyla alakalı, hamile olduğu zaman yavru büyümesiyle alakalı. Hepsini tek tek anlatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.